Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kısacık bir Global Lab notları var. Kısacık ama önemli. Tabi bizim için değil, Kore için daha çok önemli. Çünkü birazdan göreceksiniz. Öncelikle ilk güncellememiz. Sonsuz Kış Dağları bölgesi eklendi arkadaşlar. Ama ne yazık ki gezilemez yapılmış. Sadece terrainleri kontrol etmek için bildiğin upload edip bırakmışlar. Giriş yapılmıyor e, şey insanlar denemiş, giremediklerini söylediler bana. Tabi geziyorsa bilmiyorum, gidip deneyeyim, ben deneyemedim. Neyse, zaten Kore'ye yirmi dokuzuna geleceği için girilemiyor benim bildiğim kadarıyla. O yüzden yani zaten birkaç ay sonra translate'ler bitince bize de gelir. İnş bir sonraki ay yani Ocak ayında gelir diye umut ediyorum. Doğum günümle belki çakışır. Ne diyorsunuz siz? Bence çakışmayacak ama neyse. Neyse, Labreska Helmet yani bir sonraki Fallen God zırhın kafalığı çıktı. Bunu zaten şöyle anlaşmıştık. Statları böyle gördüğüm kadarıyla statlarda bir değişim olmamış. Ee, bunların İngilizce ve Türkçe high şeyleri vardı galiba. Statları vardı ama çok aşırı karışık koca bir şöyle metin olarak yazıldığı için yani bunu anlaması biraz şey olabilir. Merak eden şurayı okuyabilir. Ee, benim anladığım kadarıyla şurada tüm dirençler yüzde beş resist var. Ee, onun için maksimum sağlık var. Canavar hasatma artı on ve üç takım etkisi e, maksimum dayanıklılık, bu herhalde stamina, dört ayar etkisi, saldırı hızı, bu normal boss gir şeysi var. Ee, onun dışında burada bir şey var mı? Ha. İlkel uyuyan zırh etki de bilmiyorum. Hız pota galiba hız artı bir veriyor olabilir bu. Yani biraz dediğim gibi berbat bir şekilde yazıldığı için I don't know. Hani at, atan kusura bakmasın ama öyle kaynak kimse çok kötü yazmış. Ee, böyle. Ya merak eden Discord'da B D O sohbete bakabilir. Burada statları var zaten. Daha düzgün statlarını bilen varsa şey yapsın. Bir de Black Star yan silah çıktı. Umarım şu Black Star yan silahı çıkarmak için Sonsuz Kış Dağları bölgesini beklemezler diye umut ediyorum. Statlarında benim gördüğüm kadarıyla bir değişim yok şölenden itibaren. O yüzden hala worth mi değil mi kendiniz karar verin arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Ee, görünüşü inanılmaz ötesi güzel. Ama yani beni gene Nova aktarıma döndüremeyecek bu oyun. Ama Guardian'ımın kalkanının vesaire çok güzel olacağını düşünüyorum Prebek'te. İnşallah güzel de olur diye umut ediyoruz. Ne diyordum? Ha, umarım bu son, şeyin gelmesi için Sonsuz Kış Dağları böyle bölgesini getirmeye şey yapmazlar. Yani aylarca beklemeyiz. Bence inşallah Ocak ayında bu gelir. Sonsuz Kış Dağları ne bileyim Ocak'ta gelme ihtimali çok düşük olsa da Mart civarı gelir diye umut ediyorum. Yapımı tamamen aynı. Bildiğiniz bu Rift enerjisi lazım. Hayaletin enerjisi lazım. Spectre's enerji vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz. Thornwood'da düşüyor. Aynı şekilde yapılıyor. üç demirci bilgisi vesaire vesaire tamamen aynı. Aynı. Aşırı iyi olsa da yani Nova aktarımda oyamazsın. Tuvala değişimleri. Tuvala e, değiştirme konuları vardı biliyorsunuz. Tuvala'nın silahını başka bir tuvalaya dönüştürüyordu. Klasları aktarmak için. Bunun mantığını değiştirmişler. Önceden e, sadece sezon karakteri tarafından giyilen sezon çarlarında oluyordu. E, Due to the use of. Ha, sezon sonunda da başka bir şeye dönüşüyormuş. Ben bunu bilmiyorum. Ben sezon çok oynadığım için fikrim yok. Ee, normal karakter kurulumlara çalışmıyordu. Artık bu değişimden sonra hem sezonda hem normal karakterlerde olan tüm tuvala silahlarına geçerli bu değişim arkadaşlar. Zaten zırhlara gerek yok biliyorsunuz değiştirmek için. Ama benim gibi önceden bir çarınızı saklıyorsunuz. Büyük ihtimal kullanılabilir olur diye tahmin ediyorum. Şu kuponlardan bahsediyorlar, unutmayın. Corsair sezonda vermişlerdi şunlardan. Yani şey kullanınca da galiba. Kronometre kullanınca da veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım olabilir. Neyse. Onu zaten bu teslim şeyinden görebilirsiniz. Onun dışında canavarlar. Atraksiyonda e, Vikrakiya'da belirli durumlarda bir tane mobun çıkması. Şu P C S hangi mob bilmiyorum. Mini boss mu yoksa bu e, şey P C S mi öyle bir şey yazılıyor. E, bu mavi renkli bir dondurmaya yarayan balık var ya, bu mini boss, ilk mini boss'la. Zindan yapan anlamıştır. Galiba onun çıkmasıyla ilgili bir bug varmış. O düzeltilmiş. Mantıklı. Zaten biz de onun da çıkması ve şeyle ilgili biraz sıkıntı yaşıyorduk. O yüzden onunla ilgili bir değişim gelmiş. Büyük ihtimal artık düzgün çıkacak. Arayüzler. E, bu O'daki görev penceresinde bir şey çıkmıyorsa hiçbir görevin yok gibi bir açıklama çıkacak şekilde ayarlanmış. Atla koşu, gemiler ve e, vagon kullanırken ki otomatik koşma sonunda şükürler olsun düzeltilmiş. Düzeltildiği dediği şu biliyorsunuz. Tıklıyordunuz. Karakterden çıksanız da her girdiğinde tıklamanız gerekmiyordu. Galiba büyük ihtimal sonunda bu vagonlar atlarda da e, ata tıkladığınız anda bunu bir daha o atı kim sürerse sürsün kaydedecek şekilde ayarlanmış. Çok güzel bir rahatlık. Umarım tahmin ettiğim gibidir. Çünkü gerçekten her çar değiştirip aynı ata bindiğinde bile her sene tıklamak çok gıcıktı. İyi olmuş. Zaten takılırsa takılabiliyorsun. Sistem. Dışarıda bırakılan gemiler biliyorsunuz bu da yıllardır söylenen bir şey. Şimdi takasın en az popüler olduğu zamanların birinde sonunda şey yapmışlar. Ee, gemi dışarıda bırakılan geminin otomatik e, içeri sokulma süresi iki saatten bir saate düşmüş. Artık daha az şey görürüz diye tahmin ediyorum. Ee, web refresh düğmesinin kullanabileceği arayüzdeki açıklama metni düzelmiş. Burada web content'i yayınla falan demiş. Artık düzgün kullanılacak şekilde sıfırlar gibi bir açıklama eklenmiş. Bug fix'ler. Witch'in Black Star zırhının gözükmemesiyle ilgili bir bug varmış ayakkabı kısmının. Ee, Witch'in Marnis kıyafetinin e, savaş pozisyonunda ve uyanış pardon savaş e, uyanış savaş pozisyonundayken düzgün gözükmemesiyle ilgili bir bug varmış. O da düzeltilmiş. Ee, karakter isim değiştirme kuponunu kullandıktan sonra e, ha, e, bu aile içi karakter değiştirme kuponu kullandıktan sonra galiba e, yamayı bekleme sorunsalı mı ne varmış ya da yamayı beklemeden mi ne düzelmiş, o düzelmiş. Artık nasıl bir şey bilmiyorum. Ben bunun mekaniğini bilmiyorum, o yüzden kusura bakmayın, pek fikrim yok. E, Guild parası yetersiz olduğunda e, Cannot be pressed. Ee, hiç guild'de para kalmadığında guild liderliği değiştirme butonunun basılamaması düzeltilmiş. Yani insan herhalde guildlerinden çıkamıyormuş görev yapmadan, o düzeltilmiş, şükürler olsun. Funds are insufficient. Ha, ayrı bir bildiri çıkacak düzeltilmiş bu parasızlık konusunda. Ee, arayüz bu sağ üstteki N P C arama arayüzünde e, mouse üzerine geldiğinizde çıkan arayüzde birkaç sorun varmış, onlar düzeltilmiş. E, diş perisi ormanında bazı ağaçları tırmanılamaması sorunu düzeltilmiş. E S C'nin yeminde bu gamepad ayarı ile ilgili bir e, şey pozisyonunu geçmiyormuş, o düzeltilmiş. Karakter yatırırken e, bu şey açıklamalarının çıkmaması sorunu düzeltilmiş. Genel olarak bug fix zaten bu kısım. E, güzellik salonundayken e, arayüz boyutunu yüzde yüzü çevirdiğinizde yüzde yüz dışındaki bir arayüze dönüyormuş gamepad kullanırken, o düzeltilmiş. E, gamepad, gamepad menüsü kullanırken parti davet arayüzünün çalışmaması sorunu düzeltilmiş. Tüm sınıflar, biliyorsunuz tüm sınıflara bu bir yama öncesine ünlem yama videosunu anlatmıştık. Tüm C C'lerle şey C C diyorum. Attack Speed, Movement Speed e, ve Casting Speed buff ve debuffları ilgili bir değişim gelmiş. Onun nedeni biraz belli oldu. Bu yamada güzel bir değişim gelmiş. Artık yüzde yüz Kara Ruh'un öfkesi ya da yüzde iki yüz atarken ekstra bir buff gelecek. yüzde yüz attığınızda otuz saniye boyunca, pardon kırk saniye boyunca artı otuz A P ve kırk saniye boyunca yüzde yirmi beş attack speed, casting speed alacaksın. Bu özellikle F T savaşlarında bir slow yediği anda bayağı afallayan Guardian ya da işte hatta Guardian dediği işte neredeyse tüm char'lar oluyor bu Corsair hariç. Bu güzel bir nötrleyici olmuş onlar için. Bir de önceden de buff aldıysanız işte şeydir, attack speed, cast speed e, buff'ları vesaire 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 çok daha hızlı atabileceksiniz ultiyi. Daha hızlı kill alıp çıkabilirsiniz demek. Aynı şekilde iki yüzde de çok aşırı olmasın diye kırk saniye boyunca elli A P alıyorsunuz. kırk saniye boyunca yüzde kırk attack speed, casting speed alıyorsunuz. Bu ultiyi attıktan sonra ölmezsiniz. Bu yüzde kırk attack speed, casting speed sizi bayağı Fetih'te bir yıkım makinesine dönüştürebilir. Çok güzel bir değişim. Ben sevdim. Keşke bu da bence yüzde elli, şu da seksen olsaymış. yüzde iki yüz doldurmanın önemi artardı belki ama belki de çok absürt derecede kill alır insanlar çıkar diye yapmamışlar diye tahmin ediyorum. Kara Ruh'un öfkesinin amacı özel bir saldırı hareketi gibi hissettirmesi. Yani bir, bir MOBA'daki bir ulti gibi durmasıydı. Ama şu anki sistem çok başarılı olduğunu düşünmüyoruz demişler. O yüzden bu sistemi kullanırken hem yüzde yüz hem yüzde iki yüz atarken attack speed ve casting speed buff'ı gelmesini sağlamışlar. Bu Global Lab şey değiş, C C reset, C C debuff ve buff değişimiyle de bu artık sizde yüzde kırk varken hani yüzde seksenlik bir debuff atsa bile yüzde elli uygulanıyor gibi bir şey vardı ya. Yama'da anlatmıştım zaten. Ee, onu nötrleyecek güzel bir de buff vermişler. Ben gayet sevdim. İyi olmuş. Onun dışında sezon karakteri Kara Ruh'u çağırdığında etraftaki mobların dikkatini çekmeyecek şekilde bir ayar gelmiş. Bu anladığım kadarıyla bu Kara Ruh'un öfke patlaması buff'ı var ya, energy consumption. Onunla ilgili bir şey diye tanıyorum. Ya da bir bug da olabilir. Hani çağırdığı anda çekiyor da olabilir. Onu ben ne yazık ki bilmiyorum. Ee, Oo, oha bir dakika, bu çok O P bu arada. Zaten çoktan agrolanmış moblarda saldırmayı bırakıyormuş Kara Ruh açık. Oha bak bu çok O P'ymiş bu arada. Lol. Peki. Peki soru. Moblar vurmuyor mu yoksa moblar vuruyor da iframe'e mi giriyor çağrı? Eğer iframe'e girse bunu umarım P V P'de abuse'lanmayacak şekilde düşünmüşlerdi diye umut ediyorum. Global Lab'de sezon olmadığı için deneyemiyoruz. Artık bize gelince görürüz. İnş bunu düşünmüşlerdir. Çünkü bazen böyle şeyleri unutuyorlar. Onun dışında genel bir sürü class'la ilgili bug fix var. Zaten biz ünlem reboot'u anlatırken de bir sürü açıklama hataları, İngilizce Türkçe farklı olmasını keşfetmiştik. Grindstone da bana yazdı işte bazı skill'ler hiç yazdığı gibi değil, apayrı çalışıyor, bozuk falan diye. Onlarla ilgili bir sürü fix gelmiş. Gördüğünüz üzere Ranger'ın bir sürü skill'ine fix gelmiş. Bunları şey okumaya çalışacağım olabildiğince anladığım kadarıyla. Unutmayın, Translate çevirisinden sonra düzenlenmiş bir versiyon olduğu için. Ee, bu skill'leri atarken Mental Power bu şeyinden bahsediyor. Alttaki bardan bahsediyor. Ultimate Charging Wind, Extreme Charging Wind, Absolute Extreme Charging Wind ve Prime Extreme Charging Wind'in doldurmama sorunu düzeltilmiş bu şeyi Mental Power'ı. E, M P, V P, S P'den bahsediyor. E, aşağıdaki becerileri kullanırken e, bir düşmana vurmadan da Mental Power dolma sor bug'ı varmış. Onlar düzeltilmiş. Penetrating Wind birden mutlaka kadar ve Prime Penetrating Wind ve bu skill'leri kullandı kullanırken e, M P, V P ve V P yenileme sorunu varmış. O da düzeltilmiş. Kullanmıyormuş cooldown olduğu halde. Penetrating Wind'den mutlaka kadar ve Prime Penetrating Wind. Berserker e, Fearsome Tyrant becerisini at üstüne kullandığınızda mobları itme özelliği varmış. Bu düzeltilmiş. İtme diyor ama bu çekme de olabilir bu arada. E, at üstünde bu Prime Fearsome Tyrant atıldığındaki hasarın açıklamasından yanlış olması varmış. O da düzeltilmiş. Fix issue, e, Fearsome Tyrant becerisinin ve mut, pardon Fearsome Tyrant birden mutlaka kadarki versiyonda at üstünde stun atma sorunu varmış. O düzeltilmiş. Ve aynı şekilde Fearsome Tyrant üçün açıklamasındaki mobları itme ile ilgili bir açıklama düzeltilmiş. Tamer'da bayağı fazla fix var. Gördüğünüz üzere Prime Summon Heilang, yani Heilang çağırma şeysi, kurdun çağırma. Ee, çağırdıktan sonra Heilang daha saldır, daha hızlı saldıracak şekilde ayarlanmış. Surging Tide, Void Lightning ve Heilang Roaring şeklinde. Peki e, Summon Heilang becerisi varken Void Lightning, Shift Q galiba ve Roaring, Roaring'i bilmiyorum. E, Heilang'ın hareketi stiff atmıyormuş galiba ya da atıyor, atmaması gereken atıyormuş, o düzeltilmiş. Nasıl bir şey bilmiyorum. Becerinin kendisini. E, Prime Roaring kullanırken geri tuşuna basıldığında skill iptal edilmiyormuş, o düzeltilmiş. Okey. E, command e, şey takip komutu vermediğinizde darbe aldığınızda Heilang e, counter attack yapacak şekilde düzeltilmiş.
Void Lightning kullanırken at üstünde All Defense şey D P artış etkisi uygulanmış, o düzeltilmiş. Ee, at pardon cooldown sırasında Heilang Roaring'i attığınızda Last Hit'in Stiff atmama pardon atma sorunu varmış galiba, o düzeltilmiş. Ee, saldırı modundayken Void Lightning ve Roaring becerilerinin e, devamlı pardon Heilang'ın sürekli saldırmama sorunu varmış bunları attıktan sonra, o düzeltilmiş. Heilang saldırırken e, Heilang Surging Tide attığınızda etkinleşmiyormuş bu Heilang'ın saldırısı, o düzeltilmiş. Heilang Roaring becerisi atı üstündeyken cooldown'da kullanılır, Stiff atmıyormuş, o düzeltilmiş ya da atması gerekiyormuş, anlamadım. Ee, e, at üstündeyken gene bu Heilang Surging Tide atma ile ilgili bir bug varmış, o düzeltilmiş. Bu Heilang efekt dediği hangi efekti bilmiyorum, yazmışlar. Ee, Absolute Roaring ve Prime Roaring becerilerinde mobların dikkatini çeker açıklaması yazmamış, o düzeltilmiş. Yani Pulse Surging Tide becerisi cooldown'da olduğu halde Stiff atıyormuş, o düzeltilmiş. Valkyrie Bliss Step, Ultimate Bliss Step becerilerinin e, lineer saldırıları ne? Ha, animasyonuyla aynı olacak şekilde düzlenmiş. Galiba biraz daha geniş ya da üç yüz altmış vuruyormuş. O galiba daha böyle lineer ileri doğru olacak şekilde düzeltilmiş. E, Sacrum Ferit birden dörde kadar ki saldırı mesafesinin e, Luxem Fluxum becerisiyle e, aynı olacak şekilde düzeltilmiş. Kunoichi sola, sağa ya da geriye doğru uyanış moduna zıpladığında karakterin havada başka becerilerle bağlantılayamaması becerilerini düzeltilmiş. Ee, Flow Sky Stepping becerisi uyanış modunda kullanıldığında aralıksız olarak sola, sağa ve geriye doğru atlama, herhalde çatılara çıkmış gene insanlar. Bu düzeltilmiş. Öyle bir bug daha varmış. Okey. Ee, bu Flow Sky Stepping becerisini e, atıldıktan sonraki cooldown'un cooldown ve kullanışla ilgili bir açıklama eklenmiş. Açıklamada e, aynı yönü ard arda kullanılamıyor şeklinde. Herhalde bir sağ, bir geri, bir geri falan, bir geri, bir sağa atılması falan lazım herhalde. E, tahmin ediyorum. Hiç beceri bilmiyorum. E, mutlak flash slash becerisindeki e, maksimum hit sayısı işleniyormuş her türlü, o düzeltilmiş. Ninja Ninja'nın, ooo bak demiştim. Ninja'nın Serpent Ascension becerisinin istenenden daha az vurma sorunu fark etmiş ve bununla ilgili fixler e, official sunucuları galiba ya bir hotfix'te ya da bir sonraki güncellemede düzeltecekmiş galiba. Eğer böyle bir hotfix gelmediyse ben bugün dışarıdayken galiba düzeltecekmiş chat. Yani fark etmiş demiştim ama bug olduğunu.
Ankle Cutter becerisindeki açıklama front guard kullanımı ve bound'la ilgili ama sadece canavarları vuruşta bound olma ile ilgili açıklamalar eksikmiş. O düzeltilmiş. Musa ee, Stabaro bir ve ikiyi at sırtına attığınızda üç hit uygulama sorunu varmış. O düzeltilmiş. Stabaro becerisi at üstüne kullanıldığında cooldown olmadan atılabilme sorunu varmış. Pardon, cooldown'sız atılıyormuş. Lol, o düzeltilmiş. Power increase buff when using Prime Gale iki ve üç becerisini kullandıktan sonra e, mutlak Stabero becerisini at sırtına atma ile ilgili attack speed buff'ı almıyormuş o saldırının, o düzeltilmiş. Maehwa at sırtına gene Stabaro atmanın cooldown'la çakış, e, cooldown eşlememesi sorunu var, düzeltilmiş. Wizard, Wizard'ın Flame Calling becerisinin e, açıklaması ve animasyonu birbiriyle uyuşacak şekilde düzeltilmiş. E, bu Flame Calling becerisinin animasyonunu var ya, bu K'deki vid- küçük videodan bahsediyor. Yanlışmış, o düzeltilmiş. Cadı'nın Earth Calling becerisinin aynı şekilde Wizard gibi açıklaması vesaire düzeltilmiş. Aynı şekilde onun da videosu bozulmuş. Archer, Mark Bloom becerisinden sonra e, pardon Mark Bloom becerisinin açıklaması gerçek skill'e uyuşacak şekilde düzeltilmiş açıklaması. Keşke neyden neye düzeldiği de yazsaymış. Ve sonra Corsair'ın bu Code of Scallywags becerisindeki videonun bozuk oynatılması gibi bir sorun varmış. O da düzeltilmiş. Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.